Galatasaray'ın 2025-26 sezonu taktiksel yapısını ele alalım. Önce kadro kompozisyonuna bakacağız, ardından Avrupa özelindeki taktiksel sorunları belirleyip bu sorunların transfer stratejisi nasıl şekillendirdiğini inceleyeceğiz. Analizimiz 5 bölümden oluşuyor. Kadro değerlendirmesiyle başlayıp sorun analizine geçeceğiz, ardından stratejik çözümlere ve gerçekçi bir projeksiyona odaklanacağız.
İlk bölüm kadro analizi. Mevcut yapıya ve takım içindeki rol dağılımına odaklanalım.
Kadro kalitesinde net bir artış var. Victor Osimhen artık birinci forvet, bu durum Icardi'nin rolünü destekleyici bir oyuncu ya da rotasyon alternatifi olarak yeniden konumlandırıyor. Oyunun merkezi de değişti. İlkay Gündoğan orta sahada, Leroy Sané kanatta takıma yeni bir eksen kazandırıyor. Amaç topu ileriye daha etkili taşımak ve 3. bölgede üretkenliği artırmak. Wilfried Singo'nun katılımı ise sağ beke atletizm ve savunma disiplini getiriyor.
Hedefler açık. Ligde şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkmak. Bu hedefe ulaşmak özellikle Avrupa'nın üst düzey takımlarına karşı taktiksel olarak esnek olmayı ve sağlam bir savunma yapısı kurmayı zorunlu kılıyor.
İkinci bölüme geçiyoruz. Akut taktiksel sorunlar. Yaklaşan Juventus maçını bir örnek olay olarak ele alacağız. Bu maç kadrodaki hem bireysel hem de yapısal zayıflıkları net bir şekilde gösteriyor. Bu maçtaki temel sorun iki kilit oyuncunun oynayamayacak olması.
Mario Lemina'nın cezası orta sahadaki en kilit top kazanan oyuncuyu sistemin dışına itiyor. Lemina olmadan savunma önündeki boşlukları kapatmak ve geçiş hücumlarını savunmak zorlaşır. O olmayınca takım hızlı kontra ataklara karşı doğrudan savunmasız kalıyor. Çünkü mevcut orta saha üçlüsü yani Torreira, Gündoğan ve Sara ofansif yönü ağır basan bir yapı ve bu yapı yeterli savunma güvencesi vermiyor.
İkinci sorun Leroy Sané'nin sakatlığı. Bu sakatlık takımı kanattaki en önemli birebir tehdidinden yoksun bırakıyor. Sané'nin yokluğu kapalı savunmalara karşı driplingde adam eksiltme ve savunma arkasına topsuz koşu opsiyonlarını ciddi şekilde kısıtlıyor. Sonuç olarak hücum organizasyonu daha statik bir hale bürünüyor ve merkezdeki oyun kurucuların sorumluluğu artıyor.
Üçüncü bölüm, transfer stratejisi. Şimdi bu tespit edilen taktiksel eksikliklere kulübün transfer piyasasında nasıl bir yanıt verdiğini inceleyelim.
Başlangıçtaki plan, yüksek profilli A+ bir orta saha oyuncusuna yatırım yapmaktı. Ancak bu strateji finansal nedenlerle terk edildi. Yönetim yüksek bonservis harcamalarına onay vermedi. Bu yüzden odak, maliyeti yüksek bir oyuncudan, kiralama ya da sözleşmesi bitmek üzere olan oyuncular gibi daha ekonomik çözümlere kaydırıldı.
Kulübün şu anki stratejisi Avrupa'nın büyük liglerinde transfer dönemi kapandıktan sonra, yani son anlarda harekete geçmek. Buradaki mantık takımlarında düşünülmeyen ve ayrılmak isteyen oyuncuları hedef almak. Ancak zamanlama kritik. UEFA listesinin teslim tarihi olan 4-5 Şubat'a kadar olan süre çok dar, bu da operasyonu oldukça hassas kılıyor.
Dördüncü bölüme geldik. Potansiyel oyuncu profilleri. Şimdi belirlenen bu eksiklikleri giderebilecek somut oyuncu profillerini inceleyeceğiz.
Gördüğümüz gibi en acil ihtiyaç merkez orta sahada. Dolayısıyla öncelik bu bölgenin güçlendirilmesi.
Listeye baktığımızda farklı profiller görüyoruz. Zambo Anguissa ve Emre Can sözleşmeleri bitmek üzere olduğu için finansal olarak mantıklı ve tecrübeli seçenekler. Gustavo Hamer ise çok yönlü bir oyuncu. Hem 6 hem 8 numara oynayabiliyor ama bir bonservis bedeli var. Pape Gueye aslında aranan o saf fizikli 6 numara profiline tam uyuyor fakat 40 milyon euroya aşan maliyeti nedeniyle gerçekçi bir hedef değil.
Orta saha transferine ek olarak stoper pozisyonu içinde bir arayış var. Buradaki amaç, Davinson Sanchez'in yanına fiziksel gücü yüksek bir alternatif ekleyerek hem savunma sertliğini artırmak hem de rotasyon derinliği sağlamak.
Ve son bölüm, gerçekçi sonuçlar. Tüm bu analizlerin ışığında sezonun geri kalanı için olası sonuçları ve beklentileri ortaya koyalım.
Sezonun geri kalanındaki başarı birkaç kritik değişkene bağlı. Birincisi, son anda yapılacak orta saha transferinin kalitesi ve takıma ne kadar hızlı uyum sağlayacağı. İkincisi, yeni kanat oyuncuları Lang ve Asprilla'nın sisteme adaptasyonu. Üçüncüsü, Victor Osimhen'in fiziksel durumunu sezon boyunca koruyabilmesi. Ve son olarak Juventus maçında Lemina'nın yokluğuna karşı bulunacak taktiksel çözüm. Bu faktörlerin hepsi birbiriyle doğrudan ilişkili ve hem lig hem de Avrupa performansını belirleyecek.
Bu da bizi temel soruya getiriyor. Kadro, defansif orta saha takviyesi olmadan iki kulvarın getireceği yoğunluğu kaldırabilir mi? Analizimiz şunu gösteriyor. Mevcut yapı lig şampiyonluğu için yeterli olabilir. Ancak Şampiyonlar Ligi seviyesinde özellikle taktiksel olarak daha organize takımlara karşı bu kadronun yapısal sınırları var. Bu nedenle yapılacak o son transferin kalitesi sezonun genel başarısını doğrudan belirleyecek en kritik faktör.